Merhaba değerli arkadaşlarım. Bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere 31 senelik sektörle ilgili, yani meslekle ilgili bir sırrımı paylaşmak istiyorum. Bu yayınlayacağım video dünyada bir ilk olacak. Kısa bir video olacak ama birçok bisiklet kullanan arkadaşlarımızın işlerine yarayacaktır. Hem ceplerinde, yani paraları ceplerinde kalacak, hem de yani bu video izleyince siz kendiniz karar verin. Çok işinize yarayacak bir video paylaşıyorum. 31 senelik bir sırdır bu. Meslek sırrı. Arkadaşlar zaten şu anda videoda görmüş olduğunuz gibi video konumuz yamulan çatallarla ilgili. Yalnız bu gösterdiğim metot sadece bu tip düz çatallarla alakalı. Yani şu arkada görmüş olduğunuz bisiklet gibi amortisörlü çatallarla alakalı değil. Bunlar için geçerli değil arkadaşlar. Bunlar için geçerli. Bakın bisikletimiz yamulmuş. Bir yere vurmuş. Çatalımız yamulmuş. Görüyorsunuz boya kalkmış, kabarmış. Şimdi bunu normalde görüyorsunuz. Bakın buradaki mesafe de daralmış. Çünkü çatal ileride olması lazım. Atıyorum 1-2 santim ileride olması lazım. Geriye kaydığı için bakın yani şu anda buradaki mesafe de daralmış ve burada ayağınıza çarpabilir, sizi düşürebilir. Bir sürü sakıncaları var. Hem göze de hitap etmiyor böyle. Şimdi bunu nasıl düzelteceğiz? Hiçbir takım kullanmadan, hiçbir kimseye ihtiyacınız olmadan sadece bir düz duvar bizim işimizi görecek arkadaşlar. Birazdan size düz duvarla ben bunu nasıl tamir edeceğimi göstereceğim. İzlerken gözlerinize belki de inanamayacaksınız. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, burada yapmamız gereken direksiyonu şu şekilde ters çevirmek. Düz duvardan kastım buydu. Bakın böyle. 4 parmak giren yere şimdi 5 parmak giriyor. Burada biraz daha yamukluk var, onu da düzelteceğiz. Şöyle baktığımız zaman bütün çatlaklıklar topladı. Boya böyle kalkmıştı, o topladı. Şimdi evet.
Olay budur. Bakın. Şimdi kolum giriyor. Daha önce 3 parmaktı. Bakın bu kadar açıldı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğumuz işlem gayet başarılı. Dışarıda yani ışık var, güneş var, ses var. Ne kadar gözüktü, ne oldu bilmiyorum ama <clears throat> ben de sizle beraber videoyu izleyince göreceğim. Daha önce videonun başında 3 parmak, tekerin altına 3 parmak giriyordu. Bakın şimdi 4 parmağımda rahat bir şekilde giriyor. Yani buradaki <clears throat> boya böyle toplamıştı. Hani halı toplar gibi toplamıştı. Artık boya da çatal düzelince o da kendi yerine oturdu. Yani şu anda çatalımız düzeldi. Burada yapmamız gereken birazcık şu anda fuş takımı oynuyor. Arkadaşlar anahtarla fuş takımını sıkıp ön takımı işler hale getireceğiz. İşlem bu kadar basitti arkadaşlar. Umarım sizler de böyle çatallarınız yamulduğunda benim videomu izleyerek çatallarınızı düzeltebilirsiniz. Bisikleti vururken duvara tekerinizin şişkin olmasına dikkat edin. Çünkü canınıza zarar verirsiniz. Bir de çok sert vurmayın arkadaşlar. Vururken duvara direksiyonu da şu şekilde düz yapmayı, bakın şöyle düz bir şekilde, yani şöyle yamuk değil, şöyle düz bir şekilde. Arkadaşlar telefonumuzda yer kalmamış. O yüzden videomuz kesildi. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Düz bir şekilde direksiyonu duvara kontrollü bir şekilde vurup gidonlu çatallarınızı düzeltebilirsiniz. Böylelikle bir faydalı videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Arkadaşlar videolarımızı paylaşın, bize destek olun ki bizler de sizler için daha güzel videolar çekelim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.